Merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi, liman yoluna 100 metre mesafede 3+1 ayrı mutfak, çift tuvaletli, teraslı, iki balkonlu bir dubleks bakacağız şimdi. Geçelim içeri doğru. Odamız. Burada bir balkonumuz mevcut. Bu şekilde burada bir balkon var. Şu karşımızda gene bir balkon var. Evimiz yeni değil. Evimiz 13 yıllık. 13 yıllık iskanı, oturma ruhsatı var. İçinde kiracı vardı. Kiracı çıktı. Fiyatını da uygun veriyoruz bu şekilde. Evet, evi bir gezelim. Salona geçelim. Evet. Çocuk odası. Burası salon. Bir balkonu da göstereyim hocam. Salon. Burası balkonumuz. Evet. Önümüz komple açık. Kapanmıyor. Burası düğün salonu. Market, AVM'ler hepsi yakın. 100 metre mesafede Şok, Migros mevcut. Bir üst kata bakalım. Bitirelim. Burada banyomuz güzel. Evet, üst kata çıkıyoruz. Bir odamız burada. Kare şeklinde. Burada bir banyomuz mevcut. Tabii gene ufak tefek biraz masraf var. Burada mutfağımız mevcut. Bir de terasımız mevcut. Evet, terasa çıkalım. Evet, terasımız da burada mevcut. Dupleksimizin fiyatı 3 milyon 50 TL. Herkese iyi günler.